Yaklaşık altı yıl önce Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yirmi dokuz yıllığına Edirne Belediyesi'ne tahsis edilen İzzet Arseven Kent Ormanı ve Mesire Yeri, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın Meriç Rekreasyon Projesi kapsamında Millet Bahçesi olacak. Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, beş yıldan bu yana işletmesini yaptıkları kent ormanından yaklaşık iki ay önce çekildiklerini söyleyerek kira sözleşmelerinin de Orman Genel Müdürlüğü tarafından feshedildiğini kaydetti. Bu konuda devletle ters düşmemek için itiraz etmediklerini söyleyen Başkan Gürkan, mülkiyeti bizim olmadığı için diyecek bir şeyimiz yok dedi.
Aldık, toparladık orasını. Halkımıza hizmet vermeye başladık. beş yıla yakında hizmet verdik. Sonra Sayın Çevre Şehircilik Bakanı Edirne'ye geldiğinde o bölgede bir önceki valimiz Ekrem Canalp'in yaptığı bir Meriç Rekreasyon Projesi vardı biliyorsunuz. Burasını bırakın, biz burasını da Millet Bahçesi yapalım dedi. Peki dedik, yani devletle, bizim kültürümüzde devletle ters düşmek ya da devletle kavga etmek yoktur. E, Sayın Bakan öyle dedikten sonra peki dedik. Geçtiğimiz günlerde e, o bisiklet yolları, işte rekreasyon projesinin içerisinde Söğütlük Kent Ormanı'nda e, var. Bizim boşaltmamızı istediler. Ee, tabii kiracılık sözleşmemiz devam ettiği için. Ondan sonra e, Orman Genel Müdürlüğü bizim kira sözleşmemizi feshetti. Kiracı olduğumuz için e, dediğim gibi biz de itiraz etmedik yani. Devletle kavga etmem. E, boşalttık orasını. E, yaklaşık iki aydır falan boş. E, tamamen Edirne Belediyesi olarak oradan çekilmiş olduk. Şimdi yapılan proje geçen gün şeyden geçmiş, e, Kültür Varlıkları Koruma Kurulu'ndan, ama projeyle ilgili bir takım sıkıntılar var. Onları sonra açıklayacağız. Proje sanki Ankara'dan, yani Ankara'dan hazırlanıyor ama kağıt üzerinde hazırlanmış gibi. Yani şehrin e, günlük yaşamıyla örtüşmeyen e, kısımları var. Kuruldaki görevli arkadaşımız ona şerh koymuş, itiraz etmiş. Şimdi onların düzeltilmesi için kurulla tekrar görüşeceğiz. E, Millet Bahçesi yapıyor Çevre Şehircilik Bakanlığı. Yani mülkiyet de bizim olmadığı için bizim diyecek bir şeyimiz yok. Bir şehirde e, bir proje yapılacaksa mutlaka belediyeye gelmesi gerekir. Belediye inceler projeyi, uygun gördükten sonra da eğer sit alanıysa Kültür Varlıkları Koruma Kurulu'na belediye tarafından gönderilir. Belediye onayıyla gönderilir. Ama bakanlık direkt Kültür Varlıkları Koruma Kurulu'na göndermiş. E, Kültür Varlıkları Koruma Kurulu da ilk toplantıda onaylamış projeyi. E, usul anlamında da bir e, eksiklik var orada, bir hata var. E, bakıyoruz, inceleyeceğiz. Tabii ki ağaçların hani e,